Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bankkart Genç'te hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Üniversitede öğrenim gören ve Kredi Yurtlar Kurumu burs ve kredisi alan tüm öğrencilere yıllardır hizmet veren Ziraat Bankası K Y K Bankkart Genç sorgulama işlemi T C kimlik numarası gerçekleşecek. K Y K kredi burs hesabınız taahhütlenme oyunundan sonra açılacaktır. Yani hesap açma işlemi aslında otomatik olarak gerçekleşiyor. Eğer K Y K yani Kredi Kredi Yurtlar Kurumu'ndan bir burs ya da bir kredi alıyorsanız bu krediyi aldıktan sonra aldığınız anda hesabınız otomatik olarak açılacaktır. Hesabınızın otomatik olarak açılmadığını görürseniz Ziraat Bankası dört yüz kırk dört çift sıfır çift sıfır müşteri hizmetten arayabilir ya da Ziraat Bankası şubelerine gidebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.